Çanakkale için.
Mehmetoğlu Hasan, İzmir. Burada. Ahmetoğlu Temel, Trabzon. Burada. İsmailoğlu Bayram, Ankara. Burada. Yusufoğlu İbrahim, Mersin. Burada. Numanoğlu Cemal, Diyarbakır. Burada.
Çanakkale çağlar üzere destanların özüdür. Bayraklar dalgalanır ya, yel bayrakların hızıdır. Yiğitlerin sonsuzluk ekmeğidir, tuzudur. Gök uyur ya buralarda, gök uyanır ya, yaşamanın gözüdür. Hepsi de varır Ankara'ya ovalardan. Kalanlar ölenlerin izidir. Deniz deniz, dağ dağ yazıdır. Çanakkale yeni Türkiye'nin ön sözüdür.